İnsanlara iyi davranmak her zaman iyi sonuçlar doğurmaz. Çünkü şefkat, sinsi bir darbeyi kalbe indirmek için yaklaşmak amacıyla kötüye kullanılabilir. Laura Hotelling, 8 Nisan 1969'da ABD'nin Maryland eyaletindeki Bethesda'da doğdu. Ebeveynleri 1977'de boşandı. Kız o zamanlar henüz çok küçüktü. Babası uzun süre depresif bozukluklardan muzdarip oldu ve çocuğun hayatına periyodik olarak girip çıktı. Laura'nın okul yıllarında öldü. Adım 59 yaşındaydı. Laura çok parlak, pozitif, aktif, şefkatli ve çalışkan bir genç kadın olarak büyüdü. Hep iyi çalıştı. Annesine asla sorun çıkarmadı. Okulu bitirdikten sonra Laura kendini çalışmaya verdi. Bu, Harvard'a girmesini sağladı. Başarısı doğru stratejinin bir sonucuydu. Genç kadın yüksek öğrenimini tamamladıktan sonra umut vaat eden geleceğini inşa etmeyi planladı. İlk olarak Laura annesinin evine döndü. Tam zamanlı bir iş buldu. Bir halkla ilişkiler firmasında işe girdi. 1992'ye gelindiğinde 23 yaşındaki Laura çok çalışıyor ve kariyer hayalleri kuruyordu. Ancak arkadaşları, yakınları ve erkek arkadaşıyla bağlantısını kaybetmiyordu. 19 Ekim 1992 Pazartesi günü kızın vardiyası sabah 10'da başlıyordu. 23 yaşındaki Laura saat 9'da civarında evinden çıkıp işe gitmeliydi. Ancak işe asla varamadı. Sabah 11'de patronu Diana, Laura hala gelmediği için genç kızın yaşadığı yere ev telefonundan aradı. Kadın endişeleniyordu. Çalışan izin almamıştı. Olası bir gecikme konusunda uyarmamıştı. İşe gelmemek sorumlu bir çalışanın davranışına hiç benzemiyordu. Ancak kızın annesiyle birlikte yaşadığı evde kimse yoktu. Anlaşılan kadın bir gün önce başka bir şehre ziyarete gitmişti. Annesi öğleden sonra eve dönmeliydi. Patron kararlıydı ve bağlantı kurmaya devam etti. Maalesef o zamanlar cep telefonları yoktu ve bu şekilde iletişim kurmak imkansızdı. Patron kızı Hillary ile konuştu. Laura ile arkadaşça bir ilişkisi vardı. Kız da Laura'nın nerede olduğu hakkında hiçbir fikre sahip değildi. Onunla sabah beri iletişim kurmamıştı. Onu hiç kimse görmemişti. Bundan sonra Hillary de durumdan endişelendi ve ne olduğunu kontrol etmek için Hotelling'lerin evine gitmeyi teklif etti. Eve giden yolun yakınına geldiğinde Laura'nın arabasının hala yerinde olduğunu hemen fark etti. Bu tuhaf görünüyordu. Çünkü kız her zaman arabasıyla giderdi. Hillary kapıyı çaldı, zili çaldı ve arkadaşının adını seslendi. Ama kimse cevap vermedi. Sonra kız etrafa bakınarak evin etrafında dolaştı ama şüpheli bir şey görmedi. Laura'nın odası bu yerlerden görünmediği için içeri girmeye çalışmaya karar verdi. Ön kapı kilitliydi. Zil çalmaya ve vurmaya hala kimse cevap vermiyordu. Hillary evin etrafından dolaştı ve arka girişten girdi. Bu kapı kilitli değildi. Kız odaları hızla gözden geçirdi ama yine de olağan dışı bir şey fark etmedi.
Eli boş dönmek zorunda kaldı ve saat 13 civarında ofise döndü. Hillary her şeyi annesine anlattı. Ardından Laura'nın erkek kardeşi Warren'la iletişim kurabildiler. Genç adam yakınlarda yaşıyordu ve evindeydi. Hikayeyi hemen ciddiye aldı. Bu yüzden kız kardeşinin başına ne geldiğini şahsen kontrol etmeye karar verdi. Genç adam, Hillary'nin bahsettiği her şeyi hemen fark etti. Kız kardeşinin arabası yoldaydı. Evin içi sessizdi. İçeride kimse yoktu. Kızın yok olduğu görülüyordu. Kayıp biri için bu davranış karakteristik değildi. Bu işi parlak geleceğine bir bilet olarak gördüğü için muhtemelen bir vardiyayı kaçırmazdı. Bir süre sonra kayıp annesi Penny seyahatten eve döndü. Kadın kızının evde olmadığını da fark etti ama Laura'nın çalıştığını veya arkadaşlarıyla, belki de erkek arkadaşıyla dinlenmeye çıktığını düşünerek pek endişelenmedi. Annem seyahatten sonra dinlenmek için uzandı ve uyudu. Ama ertesi gün erken sabah Penny uyandığında ilk iş kızını görmek istedi. Laura o zamana kadar evde olmalı ve yeni bir iş gününe hazırlanmalıydı. Şaşırtıcı bir şekilde yine Laura'yı odasında bulamadı. Bu yüzden bir terslik olduğundan şüphelendi. Bir genç kız için bir akşamdan fazla kalmak alışılmış değildi. Ayrıca işe gideceği zaman her zaman arabasını kullanırdı. Ofisteki vardiyayı tekrar kaçırdı. Patron tekrar arayıp Penny'e her şeyi anlatınca anne gerçekten korktu. Sonra eve kayıp kardeş Warren geldi. Genç adam annesinin bir önceki gün geldiğini bilmiyordu ama Laura'nın arkadaşıyla birlikte kayıp raporunun dün polis karakolunda kabul edilmemesi nedeniyle bir tür doğaçlama soruşturma yürüttüklerini anlattı. İnisiyatifi kendi ellerine aldılar. Polis, kızın kaybolmasından çok az zaman geçtiği için arama yapmayı reddetti. Penny endişelendi ve aramalara katıldı. Warren ve arkadaşının çok az ilerleme kaydettiği hemen belli oldu. Kadın yerel polis karakoluna gitti ve kızının kaybolduğuna dair rapor verdi. Endişeli bir anneyle tartışmanın faydası yoktu, dedektifler işe koyuldu. Dedektifler hemen Laura'nın banka hesaplarını kontrol etti, ancak son birkaç gündür hiçbir aktivite görmediler. 20 Ekim'de genç kızın yakın çevresiyle aktif olarak görüşmeye başladılar. Arkadaşlarını ve akrabalarını arayıp sorguladılar. Bu, Laura'nın cumartesi akşamını erkek arkadaşıyla geçirdiğini ve pazar günü eve gidip dinlendiğini ortaya çıkardı. Bütün gün sadece birkaç kız arkadaşını telefonla aradı. Markete gitti. Kimse nereye gittiği hakkında bir fikre sahip değildi. Sonra Laura'yı son gören tanık olan bir komşu bulundu. 19 Ekim sabahı saat 9 civarında kız evden çıktı. Komşular onu kapıyı kilitleyerek sundurmada gördü. Sonra kulübeye doğru yürüdü. Ama bir dakika sonra dışarı çıktı. Bahçe kapısını kapattı ve evden uzaklaştı. Yanında büyük bir çanta ya da benzeri bir şey vardı. Laura, genellikle etek giymeyi tercih etmesine rağmen bir palto ve pantolon giymiş olması dışında oldukça normal görünüyordu.
Ayrıca ofise arabasıyla gitmesi gerektiği zaman da arabasının yanından geçti. Bu hikaye kayıp annesine ve kardeşine hemen tuhaf geldi. Annenin hikayesi dışında neredeyse hiç ipucu yoktu. Kadın Laura'nın yatağını hiç toplamadan bırakmadığını, ancak seyahatten döndüğünde hemen çarşaf ve yastığın eksik olduğunu gördüğünü iddia etti. Maalesef dedektifler bu noktaya hemen dikkat etmediler. Görünüşe göre kız evden aceleyle ayrılmış ve yatak takımlarını yanına almıştı. Bütün bunlar şüpheli görünüyordu. Yakınları, Laura'nın resmi ve açıklamasıyla şehirde el ilanları dağıtmaya başladı. Kanıtların yetersiz olduğunu fark eden dedektifler, yatağı daha dikkatli incelemeye karar verdi. Başlangıçta Laura'nın çarşafı bir şekilde kirletmiş olabileceği ve onu çamaşırhaneye götürmüş olabileceği düşünüldü. Ancak evde bulunamadı. Daha sonra en yakın kuru temizleyici kontrol edilmeye karar verildi. Ama burada da ne yastık ne de çarşaf bulunabildi. Aramalar devam etti ancak başarısız oldu. Sadece dördüncü günde Hotelling'lerin evinin yakınında kanlı bir yastık bulundu. Bir tarafı iyice kanla sıçramıştı. Ayrıca bıçağın ağzının kumaşa silinmiş gibi duran karakteristik korkutucu izler vardı. Yastığın arka tarafında kanla bırakılmış kısmi bir parmak izi de fark edildi. Kontrol, kayıp kızın kan grubunun yastıktaki izlerle eşleştiğini gösterdi. Bundan sonra özel eğitimli köpekleri aramalara dahil etmeye karar verildi. Artık sıradan bir kaçıştan bahsedilmiyordu. Dedektifler ürkütücü bir şey olduğuna inanıyordu. Daha kapsamlı aramalar başlatıldı. Laura'nın annesinden ve erkek kardeşinden kan örnekleri alındı ve kızın kişisel eşyaları kontrol edildi. Bunlardan en ilginci, 30 saç teli toplanan bir taraktı. Özel bir metodoloji ile kontrol edildi, çoğunun Laura'ya ait olduğu doğrulandı. Ancak birkaçı insana ait değildi. Tarakta sanki gerçek saçlar yerine sentetik saçlar taranmış gibi birkaç sentetik saç kalmıştı. Kızın yakın çevresinde peruk kullanan, hele de agresif eğilimli veya kanunla sorunu olan kimse yoktu. Özel eğitimli bir köpekle iz aramak için organize edildiğinde hayvan hemen Laura'nın evine doğru yöneldi. Köpek ana girişin yakınında durdu ve hiçbir yere hareket etmedi. Köpek eğitimi hizmeti burada çaresiz kaldı. Dedektifler kızın odasını daha dikkatli incelemeye ve bunun için luminol kullanmaya karar verdi. Onun yardımıyla yatakta çok miktarda kan buldular. O kadar çok ki Laura'nın artık hayatta olmadığını varsaydılar. Toplanan kanıt ve ipuçlarında bir tutarsızlık fark ettiler. Laura yatağına saldırıya uğradıysa burada kan kaybından ölmüştü. İşe gitmek üzereyken ön kapıdan nasıl çıkabilirdi? Bu hikayeyi anlatan tanığın yanılmış olabileceği veya zaman aralıklarını yanlış hatırlıyor olabileceği düşünüldü. Ancak daha sonra sözlerini aynen doğrulayan başka bir kişi daha bulundu.
Bu ustaca bir sahneleme olabilir miydi? Aramaların 6. gününde polise kayıp kardeş Warren başvurdu. Genç adam bir gün önce annesinin bahçıvanıyla onların arazisinde çalışan kişiyle tesadüfen karşılaştığını anlattı. Onunla kayıp kız kardeşi hakkında konuşmak istemişti. Ama adam onu görür görmez gaz pedalına bastı. Yerinden fırladı ve bilinmeyen bir yöne gitti. Erkek kardeşi, Laura'nın kaybolmasından yaklaşık bir hafta önce bu adamla bir tartışma yaşadığını biliyordu. Davranışı tuhaf görünüyordu. Şimdi dedektifler bu adamla ilgilenmeye başladı. İlk olarak bahçıvan hakkında Laura'nın annesi Penny ile konuştular. Kadın bu bahçıvanı birkaç gündür görmediğini iddia etti. Ancak işçi, Warren'la görüşmesinden sonra iletişime geçti. Kadın uzun süredir onun hizmetlerini kullanıyordu ve ona tamamen güveniyordu. Hatta evin yedek anahtarının kulübede saklandığını bile biliyordu. Bu 42 yaşındaki adamın adı Hayden Clark'tı. Şimdi bu kişi yetkililerin yakın ilgisi altına girdi. Hayden Clark, 31 Temmuz 1952'de New York'ta doğdu. Laura'nın kaybolması soruşturmasının başlangıcında poliste iyi tanınıyordu. Daha önce soygun suçundan sabıkası vardı. Ayrıca Laura'nın kaybolmasından yaklaşık bir yıl önce meydana gelen 6 yaşındaki bir kızın kaybolmasıyla ilgili davalardan birinde adı geçmişti. Hayden'ın hayatı erken yaşlardan itibaren zordu. Annesi alkolizmle mücadele ediyordu. Babasının ise depresif bozuklukları ve saldırganlık eğilimi vardı. Oğlanın doğumu bile zordu. Çünkü doğum travması geçirmiş ve kafası deforme olmuştu. Hayden'ın annesi, bunun doğum sırasında çocuğu çıkarmak için forceps kullanan doktorun hatasından kaynaklandığına inanıyordu. Öyle ya da böyle, bu çocuğun tüm hayatını etkiledi. Hayden'ın çocukluğundan beri gelişiminde zorluklar vardı. Küçük kardeş Jeff her zaman Hayden'a yakındı. Onun gerçekliği algılayışını çarpık olarak tanımladı. Hayden'ın hayvanlara işkence ettiği görülmemesine rağmen defalarca çeşitli hayvanların cesetlerinin yanında görülmüştü. Yakınlarına onları sadece incelemeyi sevdiğini ve onlara zarar vermediğini söylerdi. Ama hayvan cesetlerinin yanında bu kadar sık nasıl bulunduğu tuhaf görünüyordu. Rastlantılar o kadar da rastlantısal görünmüyordu. Daha olgun yaşta iş bulmakta zorluk çekti. Çocuk eğitim almış ve profesyonel bir şef olmasına rağmen hiçbir yerde uzun süre kalamadı. Hayden, 1982'de donanmaya katılmadan önce birkaç büyük restoranda ve hatta kruvaziyer gemilerinde çalıştı. Ancak 1985'te askere şizofreni teşhisi konduğu için terhis edildi. Daha önce hiç kimse onun zihinsel sorunlarıyla ilgilenmemişti. Yakınlar genç adamın ciddi bir hastalıktan muzdarip olduğunu bilmiyorlardı. Görevinden sonra Hayden bir keresinde gemideyken mürettebat arkadaşları tarafından saldırıya uğradığını ve onu şiddetle dövdüklerini iddia etti. Bu saldırıdan sonra yaşadığı psikolojik travmanın tüm sorunlarının başlangıcı olduğunu defalarca anlattı.
Yakın akrabalar, görevden döndükten sonra durumunun kötüleştiğini fark ettiler. Ancak daha önce de davranışsal sorunları vardı. Donanmada görev yapmadan önce Hayden bir yerde birkaç ay çalışabiliyorsa, şimdi tam anlamıyla istihdam edilemiyordu. Hatta ilk maaşına kadar çalışamıyordu. 1990'ların başında Hayden'ın kalıcı bir ikametgahı yoktu. Bunun yerine minibüsünde yaşıyordu. Ancak ara sıra bir oda kiralamayı başarıyordu. Bir süre bu odada tam olarak yaşayabiliyordu ama sonra çeşitli bahanelerle tahliye ediliyordu. İlginçtir ki Hayden her zaman tuhaf eylemlere eğilimliydi. Bir ailenin evinde bodrum katındaki bir odayı kiralamıştı. Ancak onun davranışsal sorunlarını fark ettiler ve kızlarının üniversiteden dönmesinden bir gün önce çocuğun taşınmasını istediler. O kabul etti ama tahliye edildiği için kin tuttu ve intikam almaya karar verdi. Bunu yapmak için duvarın bir kısmını söktü ve içine balık kafalarını betonladı. Aile uzun süre kokunun kaynağını bulamadı, ta ki tüm odayı söküp önceki kiracıdan gelen sürprizi bulana kadar. Bundan sonra Penny Hotelling'in bahçıvanı oldu. Kadına hemen zihinsel sorunları olduğunu söyledi. Kadın onunla uzun süre konuştu ve bir nedenden dolayı gencin desteğe ihtiyacı olduğuna ve tehlikeli olmadığına karar verdi. Hayden Penny için birkaç ay çalıştı. Bu süre zarfında oldukça yakın bir ilişki geliştirdiler. Kadın Hayden'a kendi oğlu gibi davrandı. Hatta polisler bahçıvan hakkındaki şüpheler nedeniyle onunla ilk konuştuklarında onu savundu. Kadın bundan çok memnun değildi. Polisleri Laura'nın kaçırılması suçunu ona yüklemek için bir günah keçisi aramaya çalışmakla suçladı. Kızın kaybolduğu sırada Hayden birkaç işte çalışıyordu. Sadece birkaç aile için bahçıvan değil, aynı zamanda tekerlekli patenlerle teslimat da yapıyordu. Onu genellikle şehirde siparişleriyle dolaşırken görürlerdi. Kayıp annenin itirazlarına rağmen, Warren'ın adamın şüpheli davranışı hakkındaki hikayesi ilginç göründü. Bu yüzden polis Hayden'la konuşmaya karar verdi. 22 Ekim'de karakola getirildi. Adam pazar gününü televizyon izlediği küçük bir restoranda geçirdiğini anlattı. Saat 23'te minibüsüne döndü ve uyudu. Laura'nın kaybolduğu sabah 9 ile 10 arasında kalktı. Sonra süpermarkete, ardından bahçesinde çalıştığı ailelerden birine gitti. Bundan sonra şu anda karakolda bulunan ve hikayesini anlatabilmesi için onu destekleyen kız arkadaşı Suyo'yu ziyaret etti. Gence göre Warren'la ailenin evinin yanından tesadüfen geçerken karşılaşmıştı. Hayden'a göre kayıp erkek kardeşin onunla konuşmak istediğini fark etmemişti. Bu yüzden sadece yanından geçip gitmişti. Hayden, Laura'nın kaybolmasına karıştığını reddetti ve bahçıvan aleyhinde kanıt olmadığı için serbest bırakıldı. Yine de davranışındaki bir şey şüphe uyandırdı. Bu yüzden dedektifler Hayden'ın mali işlemlerini kontrol etmeye karar verdi.
Kızın kaybolmasından kısa bir süre önce bir hırdavat dükkanından bir rulo yapışkan bant, ip, naylon kordon ve çöp poşeti satın aldığı ortaya çıktı. Satın almayı not kısmında Laura yazan bir çekle ödedi. Kaybolma günü daha sonra minibüsünde bulunan büyük bir çarşaf satın alarak başka bir satın alma yaptı. King size boyutu kızın yatağına uygundu ama adamın kendisi için yararsızdı. Çünkü yatak odası ve özellikle bu kadar büyük bir yatağı yoktu. Onun için böyle bir çarşaf satın almak tamamen yararsız olurdu. Hayden'ın, kayıp kızın evinden yaklaşık 500 kilometre uzaklıktaki Rhode Island eyaletindeki Warwick'te küçük bir depo kiraladığı ortaya çıktı. Görünen o ki, en son kız kaybolduktan sonraki 2 gün içinde ziyaret etmişti. Ancak sorguda bundan bahsetmemişti. Bundan sonra Hayden'ın yaşadığı araç ve depo biriminde arama için emirler alındı. Depo dolabı kontrol edildiğinde iç çamaşırı, elbise, kadın ayakkabısı, palto ve birkaç peruk ve kolye içeren kadın giysileri bulundu. Bulunan tüm eşyalar inceleme için alındı. Kayıp annesine bu eşyalar gösterildiğinde bazılarının kızının gardırobundakilere benzediğini söyledi. Ancak Laura'nın hiçbir kişisel eşyası kaybolmamıştı. Daha sonra baş şüpheliyle ailesiyle dolabın içeriğini anlamak için tekrar görüşüldü. Hayden'ın erkek kardeşi, ağabeyinin defalarca kadın kıyafetleri giydiğini fark ettiğini söyledi. Ama o ana kadar bunlar sadece şaka veya oyun gibi görünüyordu. Bulunan peruklar laboratuvara inceleme için gönderildi. Birinin lifleri, Laura'nın tarağında bulunan saç telleriyle eşleşti ve uyuşma tespit edildi. Daha sonra kanıtlar, daha kesin analiz yapılabileceği için FBI'ya gönderildi. Boya karşılaştırıldığında saç tellerinin reçine bakımından aynı olduğu sonucuna varıldı. Şüphelinin parmak izleri zaten toplanmıştı ve bunlar Laura'nın yastık kılıfında bulunan kısmi izle karşılaştırıldığında %100 uyuşma gösterdi. Bundan sonra savcılık, Hayden'a suçlama için yeterli materyal olduğuna karar verdi. Polis başlangıçta Hayden'ı bulamadı çünkü kalıcı bir ikametgahı yoktu. Bu dönemde hiçbir yerde daire veya ev kiralamıyordu. Bir çağrı üzerine minibüsü tespit edilebildi. Araç, North Bethesda Baptist Kilisesi yakınında park halindeydi. Dedektifler pencereye baktıklarında elinde peluş bir ayıcıkla uyuyan Hayden'ı gördüler. Adam pencereye vurularak uyandırıldı ve dışarı çıkması emredildi. Ardından Laura Hotelling'i öldürmekten hemen tutuklandı. Adam direnmedi, sakin davrandı. Polisle gönüllü olarak gitti ama yanına peluş ayısını aldı. Onunla sorguda da birlikteydi. Gelişim ve davranış zorluklarına rağmen Hayden sorunları olduğunu mükemmel şekilde anladı. Bu yüzden hemen bir avukat talep etti ve dedektiflerle işbirliği yapmayı reddetti. Çeşitli numaralar ve baskılar kullanılmasına rağmen şüpheliden hiçbir şey elde edilemedi. Duruşma 14 Haziran 1993 için planlandı. Bu noktada hala Laura'nın cesedi olmadığı için zorlu duruşmalar bekleniyordu.
Bu yüzden duruşma başlamadan önce Hayden'a bir suç pazarlığı teklif edildi. Adam kabul etti. Duruşmalarda bir açıklama okudu. İtirafa göre 19 Ekim 1992 sabahının erken saatlerinde Hayden yedek anahtarla eve girdi ve kızı yatak odasında yalnız buldu. Yüzünde yastık varken sanki kız boğulmuş gibi hayat belirtisi olmadan bulduğunu iddia etti. Hayden paniğe kapıldı ve cesetten kurtulmaya karar verdi. Adam onu bir çarşafa sardı. Ormanın kenarına sürükledi ve gömdü. Sanığa göre ona kimse yardım etmemişti. Olanların tamamen farkındaydı. Doğal olarak bu hikaye bulunan kanıtlara uymuyordu ve inandırıcı gelmiyordu. Ama anlaşmanın ana kısmı bu değildi. Sanık, Laura'nın cesedini göstereceğine söz verdi. Asıl olarak kolluk kuvvetlerini ilgilendiren buydu. Çünkü kızın ailesi onun toprağa verilmesini istiyordu. Hayden, kurbanın cesedinin bulunduğu yeri gösterdi. Kız, Hoteling'lerin evinden yaklaşık 500 metre uzakta gömülüydü. Yoğun çalılıklarda yol yakınında küçük bir mezar vardı. Kızın uzuvları kısmen topraktan çıkıntı yapıyordu. Hemen vahşi hayvanların aktivite izleri bulundu. Kolunu ve bacağını kemirmişlerdi. Mahkemede savcılığın suçla ilgili teorisi açıklandı. Savcılığa göre Hayden Hoteling ailesini gözlüyordu ve annenin ayrıldığını biliyordu. Uygun anı kullanarak kızı yatakta uyurken yakaladı ve hemen saldırdı. Adam, mutfağından aldığı bir bıçakla ona birkaç kez vurdu. Ancak bu yaralardan ölmedi. Kan kaybından bayılan Laura direnemedi. Kan kaybından bayılır bayılmaz bir yastıkla boğuldu. Hayden, manyakların genellikle yaptığı gibi kendine bir hatıra almak istediğini ve bunun için kızın küpelerinden birini seçtiğini itiraf etti. Ancak mekanizmayı nasıl açacağını asla anlayamadı. Bu yüzden küpeyi kulak memesiyle birlikte kesti. Cesetten kurtulduktan sonra suçlu eve döndü. Burada yapabildiği tüm izleri silmeye çalıştı. Bundan sonra kadın kıyafetleri giydi. Peruğunu düzeltmek için kurbanının tarağını ve kızın giydiğine benzer giysileri kullandı. Ayrıca vücut farklılıklarını gizlemek için pantolon ve palto kullandı. Bahçıvan, soruşturmayı şaşırtmak istediği için kızın işe gitmesi gereken zamanda evden çıktı. Aslında o sabah Laura'yı gördüğünü iddia eden tanıklar, kılık değiştirmiş Hayden'ı görmüştü. Ama tüm bunlar uzaktan olduğu için fark etmemişlerdi. Komşuları yanıltmayı başardı ama dedektifleri değil. Dedektifler suçlunun her eylemini anlamak için olayları tamamen yeniden yapılandırdı. Bu nedenle Hayden'ın cinayet günü satın alınan yeni çarşafı, daha sonra tekrar Hoteling'lerin evine gelmeye çalıştığı, ancak Laura'nın zaten aktif olarak arandığını bilmediği varsayımı ortaya çıktı. Tam da bu anda onu Warren görmüştü.
Bu, suçlunun kurbanının erkek kardeşiyle karşılaştığında neden bu kadar korktuğunu ve aceleyle uzaklaştığını açıklıyordu. Katil yatak takımlarını ve cesedi ormana taşırken daha sonra polis tarafından bulunan yastığı kaybetti. Kanıtları yok etmek için vahşi hayvanlardan cesedi bile güvenli bir şekilde gizleyemeyen küçük bir mezar kazmakla yetindi. Bu arada Laura o kadar kötü durumdaydı ki cesetten gerekli tüm kanıtlar toplanır toplanmaz yakılmaya karar verildi. Kız, sık sık hatırladığı öz babasının mezarının yanına gömüldü. Dedektiflerin ve kurbanın yakınlarının en çok anlamak istediği şey, neden, suçun olası bir motivasyonunun ne olabileceğiydi. Otopsi, Laura'nın tecavüze uğramadığı için en olası nedeni cinsel motivasyonu çürüttü. Suçlu motivasyonu itiraf etmedi. Ancak bir süre sonra onu açık bir konuşmaya ikna etmek mümkün oldu. Başlangıçta Hayden, Penny ile o kadar iyi anlaştığını, kadına annesi gibi davranmaya başladığını anlattı. Ama Laura Harvard'dan döndüğünden beri annesi ona, Hayden'a verdiğinden çok daha fazla ilgi göstermeye başlamıştı. Bahçıvan ikinci plana atıldı. Sadece kadını kızına kıskandı. Hayden ayrıca suçunu itiraf ettiğini ekledi. Ancak herkes bu hikayeye inanmadı. Anlaşma kapsamında 1993 yazında Hayden Clark, Laura'nın ikinci derece cinayetinden suçlu bulundu. Laura, Hotelling davasında 30 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak onun hikayesi burada bitmedi. Mesele şu ki, mülkü aranırken hatıra olarak saklanmış olabileceği düşünülen 200'den fazla mücevher içeren bütün bir koleksiyon bulundu. Kurbanlarından hatıra toplayan seri bir katil olabileceği varsayıldı. En azından bir tanesini doğrulamak mümkün oldu. Çok sayıda kontrol başlatıldı. Hapis cezasının başlamasından 6 ay sonra Hayden'a 6 yaşındaki Michelle Dorr'un cinayeti suçlaması yöneltildi. İlginçtir ki Hayden bu davanın başından beri şüpheli olarak geçiyordu. Ancak DNA eşleştirmesi yapılmadan önce onu sorumlu tutmak mümkün değildi. Kızı son olarak 31 Mayıs 1986'da Maryland eyaletinin Silver Spring kentindeki babasının evinde misafirken görülmüştü. Adam kızının arka bahçedeki havuza mayo içinde yürüdüğünü gördü. Sonra kısa süreliğine dikkati dağıldı ve kızı gözden kaybetti. Kendi başına aramalar başarılı olmadı ve adam polisi aradı. İlk zamanlarda Michelle'in kaybolmasındaki baş şüpheli olarak kızın annesinden boşanmış ve ayrılmayı zor kabullenmiş olan baba düşünülüyordu. Kızının kaybolmasından sonra adamın sinir krizi geçirdi ve tuhaf davrandı. Bu yüzden yetkililerin şüphesini çekti. Ta ki dedektifler, Michelle kaybolduğunda yakındaki erkek kardeşinin evinde yaşayan ve kızı kaçırmak için gizlice yaklaşmış olabilecek Hayden'a odaklanana kadar.
Laura cinayetinden mahkum edildikten sonra kriminal uzmanlar Hayden'ın erkek kardeşinin evini inceledi ve zeminde kan lekeleri buldu. İnceleme, bunun Michelle'in kanı olduğunu doğruladı. Sonuç olarak Hayden kızı öldürdüğünü itiraf etti. Çocuğu evlerinde başka bir kızın yaşadığı bahanesiyle eve çekti, sonra onu ikinci kattaki yatak odasına sürükledi. Mutfak bıçağıyla boğazını kesti ve ona tecavüz etmeye çalıştı ama başaramadı. Sonra kanını içti ve bir parça etini yedi. Bundan sonra kızın cesedini bir çantaya koydu ve sakladı. Anlaşma kapsamında Hayden, dedektifleri Michelle'in evinden yaklaşık 20 kilometre uzaklıktaki bir parkta bulunan cesedine götürdü. Bu suç için katil ayrıca 30 yıl hapis cezası aldı. Daha sonra Mahoney ailesine yapılan soygun suçundan suçlu bulundu. Bu da cezasına 10 yıl daha ekledi. Üstelik tüm cezalar art arda çekilecekti. Toplamda 70 yıl hapis cezası aldı. Bu suçlunun Haziran 2063'ten önce serbest bırakılma hakkına sahip olacağı anlamına geliyor. Yani Hayden özgürlüğe kavuşmadan önce neredeyse 112 yaşında olacak. Açıkçası onun için böyle bir ceza ömür boyu hapise eşdeğer. Böyle bir karar Laura ve Michelle'in aile üyeleri tarafından çok olumlu karşılandı. 1999'dan 2002'ye kadar Hayden defalarca sözde işlediği diğer suçları itiraf etti. Yine de onun diğer cinayetlere karıştığını doğrulamak henüz mümkün olmadı. Bazıları yanlıştı, bazılarını kontrol etmek zordu. İlginçtir Hayden, bu tür suçlara eğilimli olan Clark ailesinin tek üyesi değildi. Erkek kardeşi Bradfield daha 1984'te kız arkadaşı Patricia Magg'i öldürmüştü. Adam onu boğmuş ve ayrıca kafasını bir tuğlayla kırmıştı. Bundan sonra kurbanın cesedini soydu, banyoda parçalara ayırdı ve plastik torbalara koydu. Katil parçalarını dondurucuda sakladı, bazı parçaları barbeküde pişirdi ve yedi. Sonra Bradfield pişman oldu ve polise yaptıklarını itiraf etti. 2000'den sonra Hayden bir itirafta daha bulundu ve Michelle ve Laura cinayetlerinin gerçek motivasyonunu açıkladı. Adam, kadın kurbanların kanını ve kadın DNA'sını tüketmenin onu kadın yapacağına inandığı için onlara saldırdığını iddia etti. Ama bu motivasyon da inandırıcı gelmiyor. Şu anda Hayden yüksek güvenlikli bir eyalet hapishanesinde. Eğer çalışmamı beğendiyseniz kanala abone olun. Bu videoyu beğenerek destekleyin.